Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bonbon Craft oynayacağız ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl Cem? Güzel, beğendin mi?
Vallahi abi izledim, o kadar şaşırdım ki anlatamam ya.
Değil mi ya? Bu nooblukla en azından buraya kadar getirebildim Cem.
Yalnız zaten yapmışsın abi. Geriye sadece şu ön kısmı yapmak lazımdı arkadaşlar. Bütün hataları falan da düzelttik.
Aynen.
Tek şey gerekiyor abi. Altından bir tane oda yapacağız. Oradan girip toplayacaksın işte ne düşüyorsa.
Aynen arkadaşlar. Buradan böyle güzel bir giriş yaparız, tamam mı? Böyle otomatik tarla girişi. Altı zaten kasalarla dolu.
Aynen bak şuradan yaptım ben abi. Buradan girer girer yaparsın, toplarsın, onu hallederiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Ve aralara tuzaklı şey koyduk abi sandıktan. Hani o tekli konulabiliyor ya. Onlardan yerleştirdik.
Ha aynen.
Gayet güzel oldu. Yalnız Cem, o şalteri bizim buraya çekmemiz lazım. Alt kısma çekeceğiz onu. Repeater ekledik arkadaşlar. Önceki bölümde sizlere sormuştum. Bayağı bir saç baş yolmuşlar Cem.
Abi olsun, repeater'ımız da var. İstediğin yere çekeriz. Sen şimdi göster istersen, daha sonra o şalteri de çekeriz biz.
Aynen. Buraya ya direkt böyle girişe çekersek olur ya. Şuraya. Alta koyacağız.
Aynen ama şimdi çekersem sular akacak abi. O yüzden önce göstermemiz lazım.
Ha, tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya doğru çekeceğiz. Zaten sistemi yaptık. Redstone'ları aşağı doğru indireceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar artık buradan kontrol ediyor olacağız. Repeater'ı da ekledik. Ancak bu bölümde büyü odası yapacağız Cem.
Aynen abi bak o olay eksik. Senin itemları büyü falan basmamız lazım. Ben kendime yaptım, sana da yapalım bir tane.
Aynen arkadaşlar. Hadi bakalım, gelişiyoruz ufaktan. Sıkıntı yok.
Bak şimdi buraları abi büyümedi ama ben şu şalteri çekiyorum sırf göstermek için.
Göm gelsin Cem. İşte bu. <laughs>
Hop akıyor akıyor akıyor.
Akıyor, akıyor.
Lan ben de girdim lan. Hah tamam.
Oha. Cem, seni de sandıklardan çıkartırız bak sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar süper oldu.
Abi aktı. Hepsi girdi mi Huni'ye? Aynen girdi.
Aynen giriyor abi. Süper. Otomatik tarlamız muhteşem oldu arkadaşlar. Harika oldu.
Otomatik tarla olayı hakikaten. O aha bug'a girdim.
Nasıl ya?
Cidden bug'a girdim. Takıldım burada abi, yardım et.
Oha, nasıl takıldın? Dur bir tane vurayım Cem.
Hah oha tamam. Lan yine bug'a girdim.
Oha, nasıl takılıyorsun Cem?
Abi hah tamam düzeldi düzeldi düzeldi. Oha ne oldu orada ya?
Arkadaşlar oğlum bu tarlada bilmiyorum yani, ilginç şeyler dönüyor Cem. Ben şeyi çekeyim mi?
Büyülü tarla. <laughs> Sen çekme abi dur ya.
<laughs> Yok ya, şeyle redstone'la aşağı indireceğim.
Ha onu ulan ben de boşa ekiyorum o zaman. O zaman tamam kır abi sen onu.
Aynen. Şeyi çekelim. Şimdi redstone nerede? Redstone.
Ben de gel ben çekiyorum abi.
Ha, okey abi, tamam.
Şuradan çekelim.
Arkadaşlar.
Şuraya bir repeater koyalım.
Ya vallahi ben düşünmüştüm bu repeater'ı ya. Vallahi düşündüm Cem ya.
Öyle düşünmeyle olmuyor.
Ulan keşke önceki bölümde ekleseymişim be.
Peki abi şuraya koysana, bu tuş şuradan çalışacak mı?
Bir deneyelim Cem. Bir bakayım. Hoppa.
Şuraya koy, tam yatay olarak koy yani.
Şuraya mı?
Ha aynen. Aynen çalışıyor, tamam.
Çalışıyor değil mi? Süper.
Hepsi çalışıyor mu? Aynen tamam. Tarlayı ekmek gerekiyor sadece.
Tamam ekeriz ya, sıkıntı yok.
Yalnız bayağı güzel olacak abi. Aşağıdaki odayı da yaptım mı olay bitmiştir zaten.
Aynen, onu ben arkadaşlar video dışı çalışır hallederim. Süper olacak. Alın size Selim Dede'den otomatik bir tarla.
Allah efsane. Hayırlı uğurlu olsun. Ben burayı gelir gelir kullanırım abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah kardeşim. Buraya da ben farklı şeyler düşünüyorum arkadaşlar. Yani güzel bir şeyler yapacağım.
Şimdi olayımız nedir abi?
Evet abi. Abi olayımız ne biliyor musun? Bizim büyü odası yapmamız lazım. Şimdi bizim evde abi. Gel şöyle bir çıkalım.
Aynen.
3 katlı bir evimiz var. Burayı daha önce Sinan'la 3 kat çıkmıştık. Bence en üst kat ya da nasıl bir şey yapalım? Evet, buraya yapabiliriz aslında Cem.
Abi şu köşeyi yapalım. En uygun şu köşe bana sorarsan.
Aynen. Aynen. Gayet güzel görünüyor. Tamam. Ne lazım şimdi bize abi?
Şimdi abi buna özel bir sandık yapsana sen önce. Şurada bir yerde dursun. O köşeye sıkıştırmayalım da hepsini.
Tamam. Nerede dursun dedin? Ortada mı?
Ya ortada bir yerde dursun abi, tamam.
<laughs> Neyse tamam. Şimdi geri gelecek adam. Abi şurada dursun falan.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Herif çıkmış gitmiş evden. Neyse tamam.
Ben şimdi kendi evime gidiyorum. Sana malzeme getireceğim çünkü.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar güzel yardım alıyoruz ha. Sıkıntı yok.
Ya ya.
Ya Cem de olmasa bittik yani.
Tabii canım. Şu obsidyen falan gerekecek. Şimdi onu yapacağız abi.
Obsidian.
Sende diamond var mı bu arada?
Diamond var abi. Ben çünkü bir önceki bölüme giriş yapmadan önce bir maden yapmıştım. Ha bu arada Cem, dehşet bir maden buldum biliyor musun?
Aa, oraya gidelim aynen.
Aynen. Gidelim abi. Oğlum çekilsene lan.
Sen söyledim.
Ne yapıyorsun?
Abi sende obsidyen var mı peki?
A Obsidian. Yok abi. Şurada bir tane Nether portalı var. Ondan <laughs> Ondan alabiliriz Cem bence.
Onu <laughs> kıralım. Enchantment table crafting.
Enchantment Table. Hadi bakalım.
Abi bize 5 tane obsidyen, 2 tane diamond, bir tane kitap gerekiyor.
Ne yapsak?
Şimdi dur. Önce kitaplığı da yapabiliriz ya. Hiç kasmadan.
Tamam yapalım abi.
Abi şimdi kitaplık yapmak için bize deri gerekiyor. Deri için de tabii ki inek minek öldürmemiz lazım. Senin orada inek var mıydı hiç?
Ben burada bulurum Cem.
Dur ben de kendi ineklerimden olanları öldüreyim.
Bir dakika, kaç tane deri lazım sana?
Abi çok lazım. Ben daha kendiminkini bile tamamlayamadım da en azından bir Kaç tane olsun? Çok lazım abi. <laughs>
Vallahi bende 2 tane var şu anda.
Tamam, iki tane dursun. Onlar dursun mu? Senin eşekte vardı bir de.
Tamam. Aynen eşektekiler zaten. <laughs> 3 tane var Cem.
Ha, 3 tane. Bende de 3 tane var. Bir dakika, bir 9 tane falan olsun en azından.
Tamam.
Eyvah, inekleri öldürdüm. Bir inek kaldı ya.
Ciddi misin ya?
Neyse tamam, bir tanesini de getiririz bir yerden.
Tamam, burada zaten şey var ya. Ben şunları bir çoğaltayım ya bu arada. Arkadaşlar besleyelim. Besleyelim, gelin buraya.
Aynen, sende de çiftlik var. Ben senden getiririm bir ineği abi.
Aynen tamam abi götür. <laughs> Süper. Arkadaşlar buraya da ağaç çektim. Oğlum çevrede çok inek var lan. Ben biraz dur bakayım avlayayım.
Abi inek bende şu an 6 tane deri var. Sende kaç tane var?
3 tane ve 4 tane 5 tane deri var bende.
Sen evde misin şu an?
Evin yanındayım Cem. İnek avlıyorum.
Abi o crafting şey en üst kata gelsene.
Tamam geliyorum Cem. Hadi bakalım arkadaşlar. Olaya giriyoruz. Artık büyü basmamız lazım ya.
Şimdi tabii canım, o olaya girmemiz lazım ya.
Aynen öyle.
<clears throat> Bunu öyle yapsam.
Şimdi şurayı bir kapatalım. Arkadaşlar çok deli bir şekil yapacağız. Sıkıntı yok. Oha çıksana lan. Yani şu merdivenlere benim bir ayar çekmem lazım. Cem, deriler bende 5 tane.
Tamam, şu sandığı koy abi, ben sana bir tane crafting table yapacağım.
Tamam. Şöyle yapalım. 11 tane derimiz var. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir olaya gireceğiz.
Hatta abi olayı ben sana göstereyim. Dur sen yap hatta onu.
Aynen ben yapayım ya. Güzel olur.
Şimdi abi derileri orada bir de kağıt koydum. O kağıtları da al abi.
Tamam aldım abi.
Şimdi
Kitabı da alayım mı?
al üstünde dursun.
Tamam.
Abi sol üstte şeyi koy. Deriyi koy. Bütün derileri sol üstte koy.
11 tane deriyi öyle mi?
Aynen sol üstte, en sol üstte dursun. Onun çevresine de kağıt koy.
Tamam.
Sağına, altına, bir de sağ altına.
Evet.
Kitap oldu mu?
Oldu abi.
O kitapları al abi.
Aldım abi. 6 tane kitabımız var şu an.
Deri mi arttı, kağıt mı arttı? Şey arttı değil mi?
Deri arttı abi. Deri arttı. 7 tane deri arttı.
Ha, tamam şu an kaç kitabımız var abi? 11 mi?
6.
6. Tamam abi, odun var mı üstünde, atayım mı?
Var var var.
3 tane kitabı yan yana koy orta sırada. Onun üstüne altına da üçer tane odun koy abi.
Evet.
Kitap <clears throat> yok, nasıl yaptın?
Hiçbir şey olmadı canım.
3 tane kitap derken şey yan yana koyacaksın.
Tamam.
Or.
Orta sıraya yan yana koydum.
Aynen. Ortaya, sağına, soluna. Sonra üst kısımda 3 boş var, alt kısımda 3 boş var ya. Yani toplam 6 tane odun koyman lazım.
Tamam. Tamam koydum abi.
Allah Allah, olmuyor mu?
Yo.
Şeyden mi acaba ya? Hangi odundan var?
Kırmızı odun var bende.
Bir atsana abi, kırmızı odundan olmuyor mu bu?
Allah Allah, bilmiyorum ki.
Oha, ciddi misin? Öyle saçmalık mı olur ya?
Abi dene bakayım.
Oha, yo oluyor abi.
Sen nasıl bir şey yaptın ya?
Dur dur bak sandıkta göstereceğim sana.
Minecraft öğreniyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Minecraft öğreniyorum. Yok bu olaya biz hiç girmedik daha önce.
Ha. Ha, ben keko gibi şey yaptım. <laughs>
<laughs> Sen ne yaptın merak ettim.
Ortalara üçer tane koydum sadece.
Yok abi öyle olur mu ya?
Çok kekoyum ya. Neyse tamam.
Ama anlatması zor abi, şekilsiz yani hiç.
Evet. Aynen aynen, doğru diyorsun ya. Neyse şimdi oldu mu bu?
Ay o kitaplıktan bize o kadar fazla gerekiyor ki abi yani. Yapabildiğin an yap. Kendin oynadığın zaman da.
Hı hı. Tamam yapalım abi.
Şimdi malzeme varsa yap abi.
Yapıyorum abi. Hoppa. Oha ya, bir tane.
Aynen değil mi? Çok malzeme gerekiyor ya.
Bayağı bir malzeme gerekiyor hocam. Nasıl yapalım?
Şimdi olay şey abi, o kitap bize büyü masasının seviyesini arttırmak için gerekiyor. Hatta şu köşeye mi yapsak büyü masasını ya?
Aynen olabilir.
Sen şey yan yana koy abi ikisini. En köşeye bir de onun yanına.
İki tane yok ki bende.
Nasıl bir tane mi var?
Odun atsana bana bir tane.
Ha dur atayım abi.
Minecraft öğreniyorum. Hadi bakalım.
Minecraft'ı öğreniyorum serisinde bugün.
<laughs> Aynen. Aynen ya. Ulan ya abi hala kendime gülüyorum. Arkadaşlar siz de güldünüz değil mi ya?
Ama bak hakikaten şöyle bir şey var. Biz bayağı bir senedir minecraft oynuyoruz da bu büyü olayına falan hiç girmedik abi.
Hiç girmedik.
Farkında mısın?
Aynen hiç girmedik arkadaşlar. O biraz sıkıntı. O zaman bizim kitap yapmamız için şey var mı sende sayfa?
Abi sayfa bulalım gel. Nereden bulacağımızı biliyorum. Şey lazım. Şeker kamışı lazım bize.
Evet arkadaşlar hadi bakalım ya. Olaya giriyoruz. Güzel.
Hatta lav falan görürsen söyle de abi, obsidyen de yapalım.
Aynen doğru diyorsun. Yapalım abi. Hatta biz şuradan Nether'a gidelim direkt abi. <laughs> Oradan. Obsiden olmuyordu değil mi lan orada su koyduğun zaman?
Yok aynen aynen orada su koyulmuyor ya abi.
Evet sıkıntı. Oha.
Ama bir yerlerde lav vardı. Oha bu şeker kamışları tamam. Bunları alıyorum ben.
Sen göm gitsin abi onları.
Abi onlar büyüyecekti orada <laughs> sen niye aldın?
Aha büyüyecek mi?
<laughs> Ulan ya.
<laughs> Ulan var ya benle kesinlikle ekosistem bozulur ya.
<laughs> Aynen ha. Şurada var abi, hepsi şurada var ya.
Ne diyor abi? Beleş çiftlik ihtiyacın kadar alabilirsin. İyi alırız.
Ya içinde de bir şey.
Hepsine ihtiyacım var.
Aynen.
<laughs> Cam sen ineğini buradan al kardeş.
Aynen aynen ben oradan alacağım ya.
<laughs> Ulan ya. İhtiyacın kadar alabilirsin.
Abi ben topladım ya buradan. Yeteri kadar var herhalde şu an üstünde, bilemiyorum ama.
Ben de alayım da ne olur ne olmaz can.
Aynen aynen al. Okey.
Ak.
Hoppa. Su da soğukmuş Cem ya.
Kaç tane var abi üstünde?
Kaç tane? Bakayım bir. 34.
Bende 36 tane var. Gel abi. Senin eve geri gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Olaya giriyoruz. Hoppa.
Ulan bu büyü olayı ama çok uğraştırıcı ya.
Büyü olayı baya baya bir uğraştırıcı arkadaşlar ama tabii ki sonuçları güzel oluyor. Yani böyle büyülü set falan.
Lazım.
Ne yapabiliriz Cem? Büyü masasından mesela. Yani çok egzantrik bir şey.
Abi,
Tamam, büyülü seti biliyorum da.
abi sen ipeksi dokunuş falan diyordun ya, belki onu yaparsın.
O. Ha evet lan, doğru ya. İpeksi dokunuş.
Büyü masasında oluyor mu? Kitap mı gerekiyor bilmiyorum ama.
Aynen. Herhalde kitap falan gerekiyordur ya.
Bilmiyorum, belki büyü masasında da olabilir.
Hadi bakalım.
Hadi bak. Yalnız pickaxe abi, onun seviyesini artırıp pickaxe'e basıyorsun var ya, böyle anında kırılıyor taşlar falan.
Gerçi o da level'ımız. Valla.
Aynen, ben yaptım, oradan biliyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet.
Şimdi ben sayfaları yapıyorum abi. Al, attım sana 36 tane sayfa.
Nasıl yapıyorsun? Şöyle yan yana mı? Ha tamam, okey.
Ha, 3 tane yan yana koyunca oluyor. Ha.
Hep de böyle yan yana bir şey koyduğun zaman oluyor ya.
Ya biliyor, hep biliyor ya.
Neyse. <laughs> Lan hep de biliyorlar ya.
<laughs>
<laughs> Şöyle mi yapıyoruz ya? Alta mı odunları koyuyordum?
Yok, önce kitapları yap abi.
Tamam işte, kitapları nasıl yapıyordum?
Kitap şey, deriyi koy sol üstte, onun çevresine de 3 tane şey.
Ha pardon ya. Lan az önce yaptım ya.
Kağıt.
Kağıt. Ya arkadaşlar neyse tamam, sıkıntı yok.
La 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 la.
7 tane oldu Cem.
7 kitap mı? 2 masa daha yaparız abi. Hayırlı uğurlu olsun ya.
Aynen öyle abi.
Ulan çok verimsiz, bir sürü şey gerekiyor ya.
Aynen ya. Evet neyse yaparız ya. Sıkıntı yok. Şimdi bunları da böyle mi koyayım?
<clears throat> Aynen koy abi. Bunu böyle büyüteceğiz. Şöyle 5'e 5 olacak. 1, 2, 3, 4, 5.
Hı hı.
Şuradan 5 olacak. Bir de bunu 3 kat üst üste çıkacağız. En ortasına da büyü masasını koyacağız.
Aynen. Olayımız belli. Cem seni bugün o madene götüreyim mi? Hem de yolda biraz şey avlarız belki.
Aynen, gel gidelim abi o madene.
Yani çünkü bizim deriye ihtiyacımız var. Hadi sayfa işini çözdük.
Deri şey, obsidyen yaparız ya lav varsa.
Aynen aynen. Bu arada benim eşeğin şeyi nerede lan?
Eş.
O nedir lan?
Neyi? O nedir lan?
Şey nerede lan?
Neyi ya?
Bunun kamış şeyi vardı. Kamış diyorum ya.
<laughs> Kamışı.
Kayışı.
Ya bence hiç gitme abi, eşeği almasan yürüye yürüye gidelim.
Yok yok, eşeği alacağım ben ya.
Niye ya?
Gel. Böyle gideceğiz Cem, hadi.
<laughs> Niye abi, manyak mısın?
<laughs> Gel gel. Götüreceğim. Oha.
Lan!
Lan oğlum gelsene buraya.
Lan ölüyordum.
Oha lan lan lan.
Ah tamam.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Nereden gittin abi sen ya? Ha.
Kapının önündeyim ben Cem. Gel.
Bak şöyle ileride, tamam mı? Ben maden yaptığım yere götüreceğim seni Cem.
Yalnız abi ölmemem lazım. Ölürsem sıkıntı büyük.
Niye? Ha doğru, evet. Şeyler var. Dur bakayım ya.
Üstünde bayağı bir şey var.
Oha bir saniye. Ya bu kayış koptu galiba ha.
Yok abi o kopmamıştır ya.
Kopmuyor mu bu?
Üstünde değil mi?
Yo.
Dur şurada olmasın bu? Bir dakika, biraz önce bıraktığın yerde.
Oraya düşmüş müdür sence?
Benim üstümde bir tane var ama o benim kendi kayış da olabilir abi, bilmiyorum.
Yok abi, senin değildir, benimdir o kesin.
Yok benimdir abi, sen şey yap.
Yok vallahi benimdir ya. Oğlum buradaydı lan, koptu lan.
<laughs> Abi benimki. Tamam al abi al, tamam al.
Tamam gel. Ben Nasrettin Hoca gibi ilerleyeceğim ya. Şunu çekeceğim kendime. Gel abi.
<laughs> Allah Allah, psikopat ya.
<laughs> Bu arada uyuyup öyle mi gitseydik? Sen <laughs> bir gidemedik ya.
Abi aynen. <laughs> Bir gidemeyiz.
Sen uyusan hocam.
Hadi uyuyayım.
Tek kişi uyuyunca bu arada gündüz oluyor artık. O olay güzel arkadaşlar.
Aynen tabii.
Güzel ya arkadaşlar. Büyü odası yapacağız. Büyü odası.
Aynen. Bir de sana anvil yapmamız lazım.
Ha bu şey simit değil mi?
Simit ne simidi ya?
Bu demir şey değil mi ya?
Ha demir şey aynen.
Aynen. Simit işte o.
Ha simit deyince ben tamam.
<laughs> Will Smith.
Sen ne tarafa gittin ya?
Direkt çiftliğin o yürüdüğümüz istikamete doğru gel abi direkt. Kumlara doğru gel.
Vallahi, aynen kumlardayım şu an. Bu tarafta mısın?
Gel abi, soluna bak, soluna bak, görüyorum seni. Bak buradayım.
Aynen.
Gel abi. Eşeğimizle birlikte gidiyoruz. Hadi bakalım.
Eşenk.
Eşek.
Abi emin misin?
Eminim eminim, gel.
Sen niye eşeği götürüyorsun onu anlamadım ben.
Ya ben buna yük falan... Ya ne oluyor abi?
Ha kayış koptu yine.
Kayış koptu mu? Ya bir gün ben var ya harbi kendim kayış koparacağım ya.
Kayış nerede, sende mi?
Yo.
Abi kayış koptu diye bir şey yok, o düşmüştür, bak onu al.
Kayış.
Hah burada, Allah'ım ya Rabbim bunu bırakmış burada.
<laughs>
Neyse ben taşıyorum bunu ya.
İyi hadi gel abi, gel gel.
E niye gündüz olmadı?
Gündüz oldu ya. Hava biraz karanlık. Yağmur yağacak galiba hocam.
Aa, dizlerini ağrıyor mu abi?
Aynen. <laughs> Ağrıyor hocam. <laughs> Bu iyiydi bak, bunu sevdim.
Aa eşek var lan bu. Ha senin <laughs> eşek mi bu?
<laughs> Eşek gel gel biraz sen ona bin. Burada inekler çok fazlaydı. Ben gelerken görmüştüm.
Tamam öldür abi sen onu.
Gelerken. Tamam.
Doğru mu gidiyoruz?
Şimdi doğru gidiyoruz Cem. Eğer
Aha bir sürü inek var, hepsini öldür abi.
aynen aynen abi, bize deli lazım. Arkadaşlar çok deli olaya gireceğiz. Büyü odası.
Bu derilerden bana da lazım yalnız ha.
Oha. Tamam tamam, beraber paylaşırız ya, kardeş payı.
Aynen aynen.
John Wayne. Dur bakayım ya. Gel buraya.
Bir tane deri var üstünde.
Bende 3 tane var.
Bende bir tane var.
5 tane var bende Cem.
İyi, 6 oldu. Dur şunu da öldürelim.
Bayağı verimli geçecek arkadaşlar.
Hah, öldüm mü lan? 3 tane var, tamam süper.
Tamam, 5 tane hala. Lan lan gel buraya. Gel buraya lan. Gelsene oğlum buraya.
4 tane var.
7 tane var.
Süper, 11.
Oha, burada harbiden inek kaynıyor hocam.
Yani hepsinin kökünü kazdık ama
Yok ya, zaten çiftliğimiz var ki sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok ya.
4 tane var.
Hocam 7 tane var. Neyse tamam, gaza gelmeyeyim. 7 tane hala. 9 tane cam.
Tamam süper. Seni de öldürelim. Oğlum düşmüyor bazılarından ya.
Aynen.
Abi lav bulduk ha şurada.
Aa evet lan. Obsidyen işimizi de hallediyoruz. Hadi bakalım. Bayağı ballıyız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu arada o ne abi?
Ne abi ya?
O dağ ne lan öyle? İlk defa o kadar sivri bir şey gördüm ha. Baksana şuna.
Oha o ne lan? Harbiden yüksekmiş ha.
Aynen. 11 tane var.
Hala 4 tane var lan. Hiçbirinden çıkmadı ya.
Bende 11 tane var Cem.
Tamam 4 15. Süper, yeter 5 tane işte.
Yetiyor mu bizim şeye?
Ne 5 ya? 11 tane deri, 11 tane kitap demek.
Yani
Hala bitmiyor abi ama yani bayağı bir iyi.
iyi abi aynen. Bu arada bizim maden bunun sağındaydı. Yani buralarda bir yerde işte abi. Girdiğin zaman görüyorsun. Ben buraya kadar gelmiştim. Buradan şey de alalım Cem.
Sen de ne tarafta?
Obsidyen de alalım.
Ha, buradasın. Abi yalnız obsidian'i nereden alacağız? Şurada bir tane mağara gibi bir yer var. Buraya mı girsek? Sen bu eşeği bağlasana bir yere.
Yo. Oha. Su döktüm şey oldu lan.
Yok o lav, çünkü lavın kaynağı değil abi onlar. Öyle bir
Eşeği bağlayalım. Nerede benim iplik?
İplik gel abi şurada. Nasıl bağlıyorduk bunu? Önce bir çit koyuyorduk değil mi?
Aynen. Koy abi bir tane çit.
İplik nerede? İplik ne ya?
İplik.
Gel lan buraya. Hah tamam süper.
Ha, tamam süper. Kalsın abi orada o. Can bu dağa tırmanalım mı lan?
Abi şu mağaraya girelim bence, gelsene.
Nerede? Aynen. Burası daha ilginç.
Lan bu Minecraft'ın masaüstü resmi oluyordu, ona benziyor lan burası.
Ama ben harbiden bak hayatım boyunca bu kadar ilginç bir dağ görmedim ha.
Aynen de bu dağın içini yemişler ya.
Gelmişler abi buraya.
Aynen <laughs> torç var.
Ya <laughs> yerde torç var. Hemen de gelin yani. Hemen de ya.
<clears throat> Abi o zaman buradan bir yerden madene inin.
Neyse. Buradan bir yerden madene inmeyelim. Bence bir sonraki bölüm maden yapalım seninle. Hem de buradaki şeyleri halledelim Cem.
Aynen. Tamam. Okey.
İnek minek olayına girelim arkadaşlar. Sonraki bölümde ben burada dehşet bir maden buldum. Onu göstereceğim. Deli gibi diamond var Cem burada.
Abi diamond falan bulalım da paylaştıralım. Bana çok lazım ya.
Aynen aynen tamam, beraber yarı yarıya abi. Kardeş payı ne bulursak yarı yarıya şey yapacağız.
Aynen.
Bu da çok ilginç bir dağmış gerçekten. Evet arkadaşlar, Bonbon Craft beyinlerinizle birlikte devam edecek. Bu bölümde bir büyü odası hazırlığı yaptık. Muhtemelen bir sonraki bölüme bitirmiş oluruz. Bu arada Garbarius'tan Cem'de de arkadaşlar bu seri devam ediyor. Mutlaka Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Cem'in süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.